Arkadaşlar merhaba. Şimdi size sıfır maliyetle atık malzemeyle tasma nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu malzemelerimiz arkadaşlar eski valizin kayışları, taşıma kayışları. Taşıma kayışlarını söktüm. Bu da ya klipsler arkadaşlar. Şunlar klipsleri. Şunlar da mandallar arkadaşlar. Bunları söktüm. Şimdi bunlardan size çok basit bir şekilde dikişsiz, çivisiz, perçinsiz, hatta perçin makineniz olmadan tasma nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu klipsi alıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şu kayışımızı tam ortalıyoruz. Ortaladığımız kayıştan klipsi geçiriyoruz. Kayışı tam ortalıyoruz arkadaşlar. Daha sonra şu halkayı alıyoruz. Birinci sırada halkayı geçiriyoruz arkadaşlar. Mandalımızı alıyoruz. Mandalı geçiriyoruz. Öbür halkayı da diğer tarafına geçiriyoruz arkadaşlar. Bu işlem bittikten sonra kayışımızı ters çevirip klipslerden geçiriyoruz. Bu kadar basit. Buyurun. Size çok sağlam bir köpek kayışı. Buyurun köpek tasmamız. Aynısından bir tane daha yapalım hemen. Yine aynı şekilde ortalıyoruz kayışımızı. Klipsi tam ortasından iki yanından geçiriyoruz ortaladığımız kayışları. Bu sefer demin koyduğumuz şu halkaları koymaya gerek yok. Bu da farklı bir tasma olsun. Mandaldan geçiriyoruz arkadaşlar. Klipsimize monte ediyoruz. Tasmamız hazır arkadaşlar. Buyurun. Size iki tane piyasadan aldığınızda en az 150 lira TL karşılığında satılan iki tane tasma yaptım sıfır maliyetli arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.